Merhabalar, alıştırma problemi iki altı. Şekil iki nokta yirmi dörtteki devrede V X ve V sıfırı bulun. Bu yönde bir I akımı aktığını varsayıyorum. V X nedir? Artıdan giriyor. on çarpı I. V sıfır nedir? Akım buradan giriyor, eksiden giriyor. beş çarpı I. Şimdi Kirchhoff gerilimler yasasını buradan başlıyorum. Eksi yetmiş. Daha sonra artı V X. Daha sonra bu gerilimdir. Artı iki V X. Burası eksi V sıfır. Eksiden giriyor. Eşittir sıfır. Şimdi eksi yetmiş artı üç V X eksi V sıfır eşittir sıfır. Eksi yetmiş artı üç V X gördüğüm yere on i yazıyorum. V sıfır gördüğüm yere eksi beş i yazıyorum. Eşittir sıfır. otuz i, beş i daha otuz beş i eşittir yetmiş. I eşittir iki amper. Yerine yazarsak iki çarpı ondan yirmi volt eksi on volt olarak bulunur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.